Merhaba. Sokaktaki Adam röportaj arkasıyla karşınızda. Sen Ne Dersin kanalında yaptığımız röportajları yorumluyorum. Geçen hafta mikrofon oğlum, ufak oğlum Edis'teydi ve Nurettin Nebati'nin yaptığı bir açıklamayı sorduk. Çok enteresan bir röportaj oldu <laughs> diyeceğim ama <laughs> emin olun yaptığımız hemen her röportaj enteresan. Mesela bugün yani siz bu videoyu izlerken dün yaptığım röportajı Sen Ne Dersin kanalına girip izleyebilirsiniz. Öyle öyle çileden çıkartıcı, öyle artık sabrımı buralara kadar getiren bir röportaj yaptım ki girin Sen Ne Dersin kanalına videoyu kurguladım. Oradan izleyebilirsiniz. Ama şimdiden uyarıyorum, sabırlı olun. Çünkü ben de elimden geldiğince mümkün mertebe sabırlı olmaya çalışıyorum ama bazen burama geliyor ve ister istemez ağzımdan hoş olmayan sözler çıkabiliyor. Sen Ne Dersin kanalında izlerken şimdiden ben özür dilemek istiyorum. Sen Ne Dersin kanalında yaptığımız bir başka röportajın röportaj arkasını yapacağım. Ama gündeme dair bir parantez açmak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz İsveç'te densiz bir faşo çıktı, kutsal kitabımızı Kur'an-ı Kerim'i yaktı. Bununla ilgili İsveç hükümetinden izin aldı. İsveç hükümeti dedi ki bu ülkede, bizim ülkemizde her türlü kitap yakılabilir. Biz bunu özgürlük olarak görüyoruz. Ama göz ardı ettikleri bir şey var. Yakılan İslamiyet'in hassas noktası ve çok enteresandır. Gelip nerede yakıyorlar? Türk Büyükelçiliği'nin önünde. Bakın Suudi Arabistan ya da İran ya da bir başka Müslüman ülkede değil. Türk Büyükelçiliği'nin önünde yakılıyor bu kitap. Ve bunu yakan Rasmussen, Pauluden mi Rasmussen denen bir faşo, aslında Danimarkalı, aynı zamanda İsveç vatandaşı olmuş bir partisi var. Çok az oyu olan bir partisi. Belli ki ortamı kızıştırmak istiyor. Belli ki İsveç'teki muhalifler, NATO karşıtı olanlar Türkiye'nin hem Finlandiya hem de İsveç'le ilgili NATO'ya girişini engellesinler diye, aynı zamanda bu kimin işine yarıyor? Daha önceki videolarda da söylemiştim. Putin'in işine yarıyor. Bu durumu dikkate aldığımızda belli ki Türkiye'de bir kamuoyu oluşturmak ve Türkiye'deki muhafazakar kesimi provoke etmek, kışkırtmak için. Provoke edilecek kitle kim? AK Parti güruhu, muhafazakar, milliyetçiler, Müslümanlar. Ve amacına ulaştılar. Dediğim gibi Türkiye'dekiler hemen tepki gösterdiler. Yürüyüşler, eylemler, protestolar. Bakın tekrar söylüyorum. İsveç'in yaptığı, verdiği izin densizlik. Her bir yere kadar ya özgürlük bir yere kadar kardeşim. Bir başkasının kutsalına dokunuyorsanız bu özgürlük falan değil. Ama amacına ulaştılar ve Türkiye ayağa kalktı. Bilmiyorum diğer ülkelerde böyle tepki oldu mu? Çok takip edemedim. Mesela İran'da oldu mu? Mesela Suudi Arabistan'da, Kuveyt'te ya da Pakistan'da ya da Afganistan'da çıkıp birileri Türkiye'deki gösterilen bu tepkiler gibi gösterdiler mi?
Bilmiyorum. Varsa arkadaşlar lütfen yorumlara yazın ama Türkiye'deki kadar olmadı. Şimdi belli ki Rusya bu işten ciddi ekmek yiyor ve o Rasmussen Paludan mi ne karnı ağrısıysa o faşonun Putin'le ve Rusya'yla bir bağlantısı var. İstedikleri tek bir şey var. Türkiye'nin hem Finlandiya'nın hem de İsveç'in NATO'ya girişini oylamasın, onaylamasın. Bunu istiyorlar. Amacına ulaşacaklar mı? Hiç zannetmiyorum. Türkiye yine gidecek. Paşa paşa ikisini de onaylayacak. Çünkü büyük birader bunun onaylanmasını istiyor. Büyük birader kim mi? <laughs> Aşk olsun. Onu da siz bilmiyorsanız ben mi öğreteceğim? Bunu sokakta vatandaşlara söylüyoruz, anlatamıyoruz. Bu bir provokasyon. Provokasyona gelmeyin. Ama kime kime diyoruz bunu? Neyse hemen lafı çok fazla uzatmıyorum. Sen Ne Dersin kanalında yaptığımız oğlum Edis'in mikrofonda olduğu bu röportajı yorumlamaya başlıyorum. Hazır mısınız? Bir vatandaş, işsiz bir vatandaş denk gelecek. <laughs> Sadece gülüyorum ve başlıyorum hemen.
Ekonomi Bakanı bir açıklama yaptı. Maliye Bakanı Nurettin Nebati biliyorsun.
Ha. O komedi sanatçısı zaten de ha.
Ne?
Bu arada bu komedi sanatçısı diye Nurettin Nebati'yi eleştiren, böyle tanımlama yapan vatandaşa arada çekiyorum kenara, diyorum ki yapmayın, komedyenlere saygısızlık yapıyorsunuz dedim ve ondan sonra bakın şöyle bir tepki verdi.
Abim uyarıda bulundu. Az önce komedi sanatçısı demiştim, özür dilerim. Komedi sanatçılarına hakaret oldu. Komedi sanatçısı bile değil yani o. Hiçbir bok olmaz ondan.
Dedi ki 2023 yılında kişi başına düşen milli gelir 12 bin doları aşacak dedi.
Dedi.
İnanıyor musun?
12 bin dolar olacağını kim inanıyor burada? Var mı bir tane 12 bin dolar para kazanan?
Önemli değil ki. Önemli olan o değil ki.
Şöyle bir durum var. Hedefe göre 2023'te 25 bin dolar hedeflenendi.
20 yıldır hedefliyorlar.
Yok, hedef buydu ama 23'e gelecek 12 bin.
Bak 20 yıldır 20 yıldır hedefliyorlar. 20 yıldır hedefledikleri bir tane hedefi göster bana. Dedi ki bunu tuttur dedi. Hiçbir tane tutturdukları bir şey yok ya.
Aa, çok ayıp ediyorsun be gözlüklü arkadaşım. Çok ayıp ediyorsun. Yol yaptılar, köprü yaptılar, havaalanı yaptılar, hastane yaptılar. Gerçi hastanelerin bazıları Danimarkalılara satıldı ama olsun, olsun. Yol yaptılar. Nankör olmayın, olmayın. Yani o kadar, o kadar buğday alıyoruz savaşan Ukrayna'dan, savaşan Rusya'dan yağ alıyoruz ya. Nankör olmayın. Tövbe deyin, çarpılırsınız.
Her şeyleri ya. Ne dedi? Neydi bizim Berat Albayrak? Dolar 7 lira, 8 lira, 9 lira olunca olacak, alacaklar.
Çok beklersiniz demiş.
Ha çok beklersiniz dedi. Dolar 18 lira, euro 20 lira.
18.70.
Daha ne anlatmaya gerek var mı yani daha? Dalga geçiyorlar bizimle resmen. Yani hükümet hükümet değil bu. Resmen bizimle dalga geçiyorlar. Bu kadar basit. Ben sana söylüyorum bak. Kolumun ameliyatı için ben GSS ödüyorum. SGK'lı çalıştım.
Bana Ağustos ayına randevu veriyor ya.
Nereye veriyorlarmış? Ağustos ayına. Biz hangi aydayız? Ocak ayındayız. Bakın hani sürekli övünüyorlar ya. Bunu da meydanlarda vatandaşa da söylüyorum, anlatamıyorum. Amcamın kızı, öz amcamın, bakın öz amcamın kızı. Ultrason çektirmek için gidiyor, başvuruyor ve 3 ay sonraya randevu veriyorlar Bursa Şehir Hastanesi'ne. Bunu anlatıyorum, bana diyor ki yalan söylüyorsun diyor. Anlatamıyoruz. Bu vatandaş niye? Borcu mu var yalan söylemeye ya? Böyle bir durum var. Hala görmüyorlar, duymuyorlar. Yok. Görüyorlar, duyuyorlar ama işlerine gelmiyor. Kötülemek işlerine gelmiyor. Kötülemeye dilleri varmıyor.
Daha ne diyeyim ki ben? Ağustos ayı diyorum bak. 6 ay sonrası.
Durumdan şikayet ediyor arkadaş da. Şimdi gelecek hükümetin, aday olan hükümetin bir misyonu var mı?
Ben söyleyecektim, sen söyledin.
Bir misyonu.
Abi misyon yok diye. Bak şimdi misyon yok diye, misyon yok diye.
Bu arada misyonu var mı diye soruyor da dinlememişsin ki be kardeşim. Anlattı, Kemal Kılıçdaroğlu anlattı, Meral Akşener anlattı, hepsi anlattı. Ha, misyonu yetersiz bulursunuz, ayrı mesele. Ama sen dinlememişsin ki ya. Dinlememişsin, dinlemiyorsunuz. Sadece sadece Erdoğan'a kilitleniyorsunuz ki onu da anlamıyorsunuz. Son Bursa mitinginde gördünüz. Neler anlattı Erdoğan. Ya Allah Bismillah dedi. Ya Allah Bismillah dedi.
Değiştirmeyelim mi? 20 yıldır yönetiyorsun. Bak 20 yıl, 20 yıl abi.
Oy vereceğim de bir misyona göre oy veririm.
Gelsin inşallah öyle bir lider gelecek,
Ben Abi gelecek
Bak
vereceğiz ya.
hükümet diyecek ki PKK ile el ele tutuşup yürümeyecek bana.
5 kişi, 6 kişi gelsin.
Kim yürüyor abi PKK?
Benim
PKK ile ki abi PKK ile yürüyen onlar.
kardeşim vuruldu, şehit oldu.
Osman
Abi ben de
Ha?
Öcalan'ı TRT'ye çıkaran kim?
Katillere mi oy vereceğim ben?
çözüm
Abi
Kim katil abi?
sürecini getiren kim?
Allah'ını seversen gözünü seveyim ya, mektup yayınladılar ya.
Çözüm sürecini getiren kim abi?
Mektup yayınladılar, mektup.
Çözüm süreci böyle görüşen kim?
PKK'nın
Çözüm sürecinde 800'den fazla Mehmet'imiz şehit oldu.
kim gönderdi?
Bunlar anayasa değişikliği
Savcıları kim gönderdi ya Hakkari'ye? Allah'ını seversen CHP mi gönderdi? Gözünü seveyim.
gidip HDP'nin kapısını çalan bunlar. HDP kapatılsın denen bunlar. Bu HDP yeni mi çıktı? 20 yıldır niye kapatmıyorlar?
HDP'yi kim kurdu zaten? HDP kimin zamanında kuruldu abi?
Vizyon ne abi vizyon?
Şimdi şöyle bir şey var. İnsanlar konuşulan, televizyonda konuşulanın haricinde bir de masa altında konuşulanlar var.
Ne devlet adına abi ne yapıyor? Devlet adına Apo'yla mı görüşüyor?
Abi bak HDP AK Parti zamanında kuruldu.
Abi sen bir dakika, bir dakika.
Tamam mı? HDP AK Parti zamanında kuruldu.
Abi ben sana bir şey sormak istiyorum.
Ya körü körüne gitmeyin bu adamın arkasından.
Sen gözünün önündekini görmüyorsun, tamam mı? Mesela Apo'nun kardeşinin TRT'ye çıkarılması senin için bir sorun değil.
Körü körüne. Kim?
Doğru muyum? Öyle herhalde. Sorun işgal etmiyor senin için. Sen diyorsun ki masa altında bir şeyler konuşuluyor.
Ona bir hak verilmiş ama bir hak verilmiş.
Masa altında kim mesela konuşuyor? Mesela masa üstünde bir konuşuyor ya. Mesela masada geliyor ayrı konuşuyor. Masanın altında ayrı konuşuyor.
Perde arkasında konuşulanlar var. Perde arkasında konuşulan.
Abi perde önünde Apo'nun kardeşi TRT'ye çıktı ya. Sen buna tepki vermiyorsun.
Bundan haberimiz yok mu abi ya? Anayasa değişikliği diye gidip HDP'nin kapısını çalmadı mı bunlar?
30 bin tane insanın katilinin mektubunu yayınladılar abi, yapma gözünü.
Şimdi suçu bak bir saniye. Şimdi diyorsunuz ki Apo'nun kardeşi televizyona çıktı. Tamam.
Evet, aranıyor ha, aranıyor.
TRT'ye hocam, devletin kanalına, devletin
Kırmızı bültenle.
Ona cevap veriyorum.
kanalına.
Suçu ispat edilene kadar herkes masumdur.
<laughs> Ay, duydunuz mu? İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. Suçu kanıtlanana kadar herkes masumdur. Kim masum olduğunu iddia ettiği kişi kim? Öldü. Öldü. Osman Öcalan. Osman Öcalan kırmızı bültenle aranıyor arkadaşlar. Uluslararası alanda kırmızı bültenle aranan biri için, bir terörist için bu AK Partili kardeşim suçu ispatlanana kadar masumdur dedi ya. Aslında bazen diyorum ya, röportajı burada kesmem lazım. Ötesi yok. Yemin ederim. Vallahi billahi ötesi yok. Kırmızı bültenle aranan bir terörist için ne dedi duydunuz ya. O dönem anımsarsınız muhtemelen, hatırlarsınız. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, ben onun kırmızı bültenle arandığını bilmiyordum dedi. TRT'ye çıkardılar. Abdullah Öcalan'ın mektubunu desteklediler. Bunları söylüyoruz söylüyoruz. Onlar yapınca normal ama başkaları açık ortada hiçbir şey yok. Ne diyor? Masa altından görüşüyorlar diyor. Masa altından. Tamam. Sonra dedim ki masa altını boş ver. Perde arasından görüşüyorlar. Ya kardeşim rüyalarında da birbiriyle iletişim kuruyor olabilirler bunlar, değil mi? Belki de öyle. Telepatik yolla da görüşüyor olabilirler.
Kırmızı bültenle aranıyor herif. Daha ne yapsın herif? Katilin kardeşi lan.
Abi Apo'nun kardeşi masum abi.
Kırmızı bültenle aranan bir
Öyle anlatıyorsun.
Ben masum demiyorum.
terörist ya. Böyle saçmalık mı olur ya?
Apo masum mu?
Bu kadar da
TRT'ye çıktı abi.
Apo masum mu ya?
dönek olunmaz ki be kardeşim ya.
Belki
Mektubu okutuyor ya, mektup okuyor.
Yalayın da bu kadar yalamayın be abi be.
Bangır bangır.
Dar ya bir.
Aynen öyle ya. Edis bile çileden çıktı ya. Yalayın da bu kadar da yalamayın be abicim ya. Vallahi billahi. Yalama da değil bu, başka bir şey ya. Bu yalama ultra bir şey ya. Ya hakikaten akıl alır gibi değil ya. Kırmızı bültenle biri aranıyorsa bu azılı ya teröristtir, ya sapıktır, ya katildir ya da çok büyük bir suç işlemiştir demektir. Abdullah Öcalan'ın kardeşi, terör örgütü PKK'nın kurucusu. Bakın PKK diye bir terör örgütü var. Dünya tarafından kabul edilmiş. Bütün dünyada terör örgütü olarak görülüyor. Bunun lideri İmralı'da hapiste. Bakın tekrar söylüyorum. PKK'nın lideri hapiste bir mektup yazıyor yerel seçimlerde. Mektupta diyor ki Kürtlere yönelik. Siz galiba Millet İttifakı'nı destekleyeceksiniz. Kararsız kalın, tarafsız kalın. Aman sakın desteklemeyin. Yani Millet İttifakı'nın değil, Cumhur İttifakı'nın İşine yarayacak bir çalışma yapıyor. Mektup yazıyor. Ve Cumhur İttifakı'nın işine yarayacak bu mektubu hem Recep Tayyip Erdoğan hem de Devlet Bahçeli destekliyor. Ve bu arkadaş bakın neler söylüyor.
Ya bir abi
Yazıktır da.
Abi bak savaş çıksın sen ben gideceğiz ha.
bak Melih Gökçek'in konuşmalarına bak.
Vallahi bak başındaki reis gelmeyecek.
AK Parti herkesin konuşmalarına bak. Hepsi FETÖ'yü çağırdılar bu ülkeye.
Heh.
Ondan sonra geldiler dediler ki şimdi FETÖ, sen FETÖ'cüsün, sen FETÖ'cüsün. Biz yıllardır FETÖ diyoruz. Bize suçlu diyorlar.
Ya.
Şimdi kendileri gelmişler bize FETÖ'cüsün diyorlar. Ya böyle bir şey olabilir mi abi?
İçişleri Bakanı'nın kardeşi FETÖ'den aranıyor.
Şunu düzelteyim, İçişleri Bakanı'nın kardeşi değil, İçişleri Bakanı'nın müsteşarının kardeşi diye biliyorum.
Bakan kardeşi bu. Bizim bundan haberimiz yok mu abi?
Adamı MHP il başkanı
Bunları konuşmayacağız mı güzel abim?
Aranıyorsa bulunduğu zaman cezası verilecek.
abi MHP il başkanı bak burada.
Devlet, devlet, devlet kim? Emniyet.
MHP il başkanı burada cenazesi. Allah rahmet eylesin.
Niye öldürdüler bu Sinan Ateş'i?
Herkes arkasındaydı. Katili MHP'nin içinden çıktı. Daha da ne diyeyim ben abi ya?
Abi aklımız bak.
Şimdi şöyle bak, ince hesaplara benim aklım ermez.
Olmaz.
Belli
Ermez.
Bu ya yani of, ince hesaplara arkadaşımızın aklı ermiyor. Orada biz de toplanmışız. Yani anlatmaya çalışıyoruz. Yok APO, yok PKK, yok Sinan Ateş. Ah be kardeşim ya, işte AK Parti ve Erdoğan varlığını bu tür insanlara borçlu. Bunlar olduğu sürece Erdoğan'ın sırtı yere gelmez. Net bir şekilde. Sadece bu da değil. Elbette ki basiretsiz, başarısız muhalefetin katkılarını da unutmamak gerekir.
oluyor.
Abi Ercek, Ersin ki doğru yere oy verin ya.
Topu taca atma.
Doğru yere oy verin abi, gözünüzü seveyim ya.
Abi bak sana çok basit bir soru sordum.
Hı.
TRT'ye, devletin kanalına Apo'nun kardeşi çıkmış.
Hı.
Bu bir terörist. Anlatabiliyor muyum?
Abi bakışlara bakın ya. Ölmüş, bitmiş, beyin, gövdeyi, şeyi, akıl, hani denir, ruhu terk etmiş, beyin terk etmiş, vücudu terk etmiş. İptal, iptal, robot, mankurtlaşmak dedikleri herhalde bu olsa gerek ya.
Tamam, tamam.
Hain, terörist ya.
Peki
Neden sence? Bir dakika, bir şey soruyorum ya, neden?
milletvekili, AKP'nin milletvekilleri, başbakan, cumhurbaşkanı neyse. Bunlar, bu adam masum diyor mu? Serbest bırakın diyor mu? Demiyor.
Kimi?
Ya Erdoğan bununla ilgili açıklama yaptı. Dedi ki benim haberim yoktu kırmızı bültenle arandığında.
Erdoğan'ın haberinin olmaması imkanı olabilir mi? Cumhurbaşkanının bundan haberi olmama ihtimali olabilir mi abi?
Hayır, ben sana şunu sormak istiyorum. Yani senin...
Ya haberi olmama ihtimali yok. Var tabii.
Abi sorun şu.
Sor.
Maliye Bakanı'nı biliyorsun, Nurettin Nebati.
Evet.
Bir açıklama yaptı.
Komedi sanatçısı.
Dedi ki <laughs> açıklamasında kişi başına düşen milli gelir 12.000 doları aşacak dedi. İnanıyor musun abi?
Hedef o. Hedef.
Hedef 25.000 abi.
Ya şimdi şöyle.
Bakın, Başta söylemedim, gerçi Edis söylüyor da. Önce dediler ki 2023'te hedefimiz milli gelir 25 bin dolar olacak. Olmadı. 2023'e geldik. Şimdi diyorlar ki 2023'te 12 bin dolar olsun. 12 bin dolarda anlaşalım ya. Uzat elini anlaşalım ya. Ne var yani? Ne olmuş yani? Yaklaşık 12,5, 12.500 ya. Rakamlar bile kafayı yedirtti insana ya. Anlaşalım artık yani 12.500, 12,5 milyon. Yahu ay delirmemek elde değil ya. Vallahi billahi ya. Alenen yalan söylüyorlar. Alenen çarpıtıyorlar. Ben de geliyorum burada anlatmaya çalışıyorum ya. 25 bin dolar nerede? 12.500 dolar nerede? 12.000 dolar nerede ya? 13 bin dolarlık ve 12 bin dolarlık bir fark var ya. Yani yalan söylenir de atılır da bu kadar da atılmaz be arkadaş.
Şimdi hedefi tutturamayabilirsiniz. Çünkü bu bir çalışma. Çünkü etrafınızı sarmış yılanlar var.
Abicim ondan bahsetmiyorum.
Hükümetimiz yapıyor yani.
İnanıyor musun sen buna?
Yani şimdi inanmak zorundayız.
Neymiş? Kardeşimiz inanmak zorundayız. Hayır abicim. İnanmak zorunda falan değilsin. Sorgulamak zorundasın. Sana da bana da bu ülkede yaşayan herkese de inandığınız, inanıyorsanız tabii yaratıcı Allah akıl vermiş, fikir vermiş. İnanmak zorunda değilsin. İnanacağın, eğer inanıyorsan bir yaratıcıya, kitabına, peygamberine, meleklerine inanırsın. Sizi yönetenlere, bizi yönetenlere inanmak zorunda değiliz. Muhalefete de inanmak zorunda değiliz. Ama bakın esas bomba şimdi geliyor.
Neden zorundasın abi? Ya senin kendi fikrin yok mu?
Ya şimdi
Yaşantın yok mu? Görmüyor musun ne kazanıyorum, ne yapıyorum, ne kadar kazanacağım? Bunları öngöremiyor musun?
vallahi abi şimdi bu memlekette iş var.
Neymiş? Bu memlekette iş var. İş beğenmiyorsunuz. Sizi nankörler sizi. İş beğenmiyorsunuz. İş var, iş var. Peki devamında neymiş? Bakalım ne diyor?
Ama insanlar çalışmıyor. Tamam ben de işsizim ama
Bu hemen başlayayım. Sen de işsizsin. İş var, çalışmak istemiyorsun o zaman.
abi tamam iş yok şu an yok.
<laughs> Ay, ay, ay. Ay, ay karnım ağrılar girdi. <laughs> İş var. İş beğenmiyorsunuz. Ben işsizim. Nasıl yani? Hani iş vardı? <laughs>
Şimdi bir dakika, sen işsizsin.
İşsizim.
Demin dedin ki iş var, insanlar çalışmıyor.
Evet.
E sen de mi çalışmıyorsun? İş var ama çalışmıyorsun.
Yok ben de çalışmıyorum.
İstemediğin için yani.
Ya hayır yani iş bulamadığım için.
Ay acı acı ağlamamız lazım arkadaşlar. Ağlamamız gerekiyor. Vallahi ağlayalım ya. Güldüğüme bakmayın. İçim kan ağlıyor. İş var. Çalışacak kimse yok. İş, niye iş mi beğenmiyorsun? Yok iş bulamıyorum. Abi şaka mısınız siz ya?
E hani iş vardı?
Ya şimdi
Bu abim desem der ki bu abim der ki ben sorumlu ben değilim. Bana sorsan ben değilim. Ona sorsan o değil.
Arkadaşlar bitiriyorum. Yoruldum. Karnıma ağrılar girdi. Vallahi billahi zaten bugün röportajlarda yeterince çileden çıkardılar beni. İstiyorsanız Sen Ne Dersin kanalına girip videonun devamını. Öncesi falan yoktu zaten. Başından verdim. İzleyebilirsiniz. İzleyin. Ne olursunuz izleyin. Yani videoları beğenip beğenmemeniz önemli değil. Zaten beğeniyorsanız, kanalımıza geldiyseniz, abone olduysanız eyvallah. Hem Sen Ne Dersin kanalı için hem de kendi kanalım için. Kimseye zorla kanalımıza abone olun demiyoruz. Zaten buradaysanız muhtemelen videomuzu da beğeniyorsunuz. Şöyle diyorlar mesela, videolarımızı beğenirseniz algoritma daha çok öneriyormuş. Öyle bir şey var ama hatırlatmaya gerek yok ya. Hepiniz akıllı insanlarsınız. Bu videoları izliyorsanız aynı fikirdeyiz demektir. Zaten aynı fikirde değilsek zaten dislike'a, yani beğenmemeye basıyorsunuzdur. O kadar da şey değilsiniz yani, basarsınız. Neyse, bazıları da beni eleştiriyor. Neden eldivenlerle çıkıyormuşsun böyle kesik eldivenlerle? Ya şu anda çekim yaptığım bu stüdyoda burası buz gibi arkadaşlar. Soğuk. Mecburen ellerim üşümesin diye eldivenleri giyiyorum. Bu anımsatmayı yapıyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Huzurlu kalın, sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun demek istiyorum ama olmuyor biliyorum ama olsun, yine de biz iyi olmaya çalışalım.